Merhaba arkadaşlar, Diewro ile yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün bir versus dördüz. Zaten One Man Squad bir versus dört demek. Bunu da bilmeyenlere söylemiş olalım. <laughs> Havadan gelenler hala var. Abi yani hangisine sıksan karar veremiyorsun. Al işte buna sıkıyorum, bu da ölmüyor. Yani anla, anlamıyorum. Bak baygını tutacak orada. Miraç'cığım sal kardeşim baygını. Önce bir kendi hayatını kurtar sen. Hemen arkadaşına koşuyor. İşte dost kara günde belli olur arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle takım arkadaşı edinin inşallah. Herkese nasip olsun. Miraç kardeşimize burada selamlar. İzlemeyecek ama olsun. Belki izler diye selamını verelim. Görürsen aleykümselam de. Şimdi geminin tam şurasında oluyor genelde diyecektim. Zaten oradaymış. Nasuh kardeşim. Bu acaba arkadaşlarını baydığım adam. Bak aşağıdan geliyor. A K M alayım. Acele etmeye gerek yok. Zaten bunların silahı yok arkadaşlar. Bunları biz havada indirdiğimiz için. Ben bunu baymıştım. Bak kaldırmış. Lan benim geldim binaya bina adam gelmiş. Bu baygını çekelim ya. Birader neredesin? Arkadaşlar ben bunu çaldıracağım bak. Ben size söyleyeyim. Bak kim sıkıyor? Dedim ben bunu bitirmeden gitmek istemiyorum. Tamam. Erkancığım yani sana ne diyeyim kardeşim? Tam şurada o da bomba atıyor. Sen mi ben mi? Allah ölüyorduk. Tamam. Ona kurtuldum da buna kurtulabileceğim mi dostum? Bum. Allah ölüyordum. Ay cana bak. Lan adamla bomba fight'ı yapıyoruz ya. Kardeşim bak gelirim ha. Face to face girersek senin için hiç iyi olmaz. Arkadaşlar benim taktiği yapacağız bak. Şuradan gelip zıplayarak gördünüz mü? Adam neye uğradığını bile şaşırdı. Ulan. Hani öyle bir hareket yaptık adam direkt molotofa yandı. Lootuna bakalım. İki level yelek lazım bak, yelek yok bunda da. Bir level yelek var ya hiç güven vermiyor ha. Sıfır. Geliyor. Baydım, çalma çalma. Çaldı lan lan, çalmasan ölüm lan. Gel lan bire. Oğlum hayatın hatasını yaptın ha. Diewro'nun kilini çalmak ne demek? Abi arkada geliyor. Nereye gittin lan? Burada bir yerde pusuyor arkadaşlar.
Aa, şuradan çıktı gitti herhalde. Çok zeki bu oyuncular ya. Adam öleceğini anlayınca. Hadi oğlum. Bayıldı. Sünnetçi dayı mı? Dayı. Dayı gerek yok be. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi iki yüz I Q taktik yaptı ha. Direkt atladı aşağı geçti ya. Şimdi iki level yeleğimiz de oldu sonunda. Geliyor. Rushlıyor mu bu? Rushlıyor. Baygın. Eminciğim ne yapıyorsun? Sünnetçi dayıyla bir bağlantın yoktur inşallah. Arkadaşlar son bir kaldı. O da zaten şurada duyduk değil mi? Onudur. Tamam. Tam bu merdivenin olduğu bölümde. Şöyle bir molotof. Bombamız yok ama dans ettiririz be koçum. Oynayacağım. Dans edecek. Aa! Lan dans etmedi adam. Aha. Bir dakika. Oradan ya bot koştu ya adam. Ya keşke erken ölmeseydik var ya. Hoşuna gitti şimdi canlanma kartı. Bot galiba. Aynen. Oo, Thompson M yedi. Ver abicim M yediyi. Bu M P bize yeter. Ulan yedi altmış iki mi yok? Oo, yedi altmış ikisi yok botun. Ne alaka? İlk defa böyle bir saçmalık görüyorum. Ulan niye verdin o zaman bana silah? Oho, Toki dolu arkadaşlar. Direkt alıyorum. M yediyi yolda attım bu arada ya. Kullanmayacağım. O ne lan? Adam bir versus iki attı ya da üç attı. <laughs> Sonra geldi bana öldü. Ay nasıl korkmuştur şimdi var ya. Ulan M yediyi attık geri aldık bir de. Bu M yediden kurtulamayacağız arkadaşlar. Neyse mini varmış. Mini ile oynarız ya. Bu arada mini kullanışımı sevenler var. Onları da bu videoya özel o zaman mini kullanalım mı? Ne dersiniz? Bak Scarlet var, almıyorum. Çünkü mini severlere özel bir mini kullanışı yapacağız. Şimdi bu Tokilerde sanki bir kişi daha vardı da. Bak sağdan ateş ediyor. Ha, buradan sıkıyor. Bak bak bak. Kardeşim selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Bentley arabalarını mı inceliyorsun he? Oğlum senin para yetmez buna lan. Çok pahalı ya. Bizdeki de yetmiyor ki. Araba güzel de. Parası da güzel abi. Şimdi bu nereye sıkıyordu? Bu buradan bir yerden bir yerlere sıkıyordu ama. Aa, molotof var. Neyse. Aa, gördüm. Tamam, bu bot. Onu çekelim.
Başka yok herhalde ya. Temiz gibi. on bir kilimiz olmuş. Yani arttırabiliriz aslında. Oo, Pochinki dolu halı malı uçuyor. Abi ne oluyor burada? Lan tam fight'ın üstüne geldik ha. Hep bana denk geliyor. Molotof atılmış dışarıya. Duydum. Onu hemen patlatalım abi. Uğraşmaya gerek yok. Atamadım ya. Ah be. Alttaymış da kaçtı. Son bombam. Dışarıda adam. Ama yine de attım bombayı. Portalla oraya oynayabiliriz. Portalım var mıydı acaba? Portalım var arkadaşlar. Tam şurada. Bir dakika. Lan. Hadi bakayım. Sancak Dante. Aa, adam var lan. Mini ile vurabilir miyim bunu? Al işte. Oğlum nasıl bir zamanlaman var ya. Bak özgüvene bak. Bu kadar özgüvenli olmayın kardeşim. Enerji yazmış bir de adına. Bir kişi daha var orada. Hayret piklemedi. Bombayı alırız. Hop. Bir daha patlattım. Şöyle bak bir tane şura abi. Bir tane şu üstte. Lan dışarı atmışım molotofu. Nasıl oluyor bu iş? Anam burada. Lan dur lan. Hayır. Ee, bomba yok ki. Nasıl alacağız bunu? Abi kaldırmadan bir şekilde halletmemiz lazım. Dur. Tekrar oynayacağım. Kaldırmasın. Arkadaşın kaldırdığın an bitersin ha. Hop. Selamun aleyküm Haruncuğum. Harun'da A M R mi vardı, ben mi yanlış gördüm? Bunda M yirmi dört var. M dört var. Arkadaşlar ne demiştik? Mini oynayacağız demiştik değil mi? Evet. Galiba o serüveni sonlandırdık efendim. Şimdi dokuz mermisi varmış. İyi iyi. Çok kullanmamış adam. Bir tane sıkmış bırakmış. Bunları at ya. Bunların otomatik toplamasını kapatabilsek çok güzel olacak da. Kapatılmıyor galiba. Portal bizim için çok önemli. Bomba da öyle. Tamam. Loot'um var ya şu an on numara. Yalnız bunlar bayıldı. Ya canlanma kartları var ya da arkadaşları var. Bence canlanma kartları olabilir. Loot'ları çünkü bayağı iyiydi. Aa düşüyor düşüyor düşüyor.
Yere bir ayak bassın. Allah ne oluyor lan? Oğlum. Oyunun sesine ne oldu? Oo arkadaşlar. Ya bu sadece bende mi oluyor? Arada böyle bir ses bozuluyor falan. Kulaklıkla alakalı değil herhalde ya. Şimdi diğeri de o tarafa bir yere indi. Duydum. Önümde. Canı çok az. Abi öleceğim öleceğim hayır. Sağdan oynarım. Selamun aleyküm. Enerji kardeşim. <laughs> Tamam ya. Bunlarmış. Temizledik. Artık geri gelemezler. Zaten iki kere doğdular. Haydi bakalım. Çıkabiliriz abi. Yalnız benim lazer yere düşmüş tekrar. Onu bir alalım. Holoyla oynayamıyorum ya. Ha buradaymış. Aa araba. Hop. Nereye geliyorsun acabası? Abi bir dakika, çok saçma bir yere oynayacağım şimdi. Güzel headshot. Can basacak. Önümde. Güzel yere aldı adam. Onu vuracağım ama. Selamünaleyküm. Nasıl ya? Oğlum o nasıl bir bomba lan? Ya kardeşim vallahi beni uğraştırıyorsun ya. İlla A M R'm vuralım. Hadi. Kaç kaç geliyor. Ya. Mermiyi boş harcadık ya. Bir denk gelmedi ha. Faması varmış bak, bu da drop açmış. Haydi bakalım. on yedi kill. Poçinki bereketli geldi vallahi. Şöyle enerjimizi fullleyelim. Artık fark ettiyseniz enerjimi her zaman full geziyorum arkadaşlar. Çünkü arabada enerji basabiliyoruz ya. O yüzden bayağı etkili olmaya başladı. seksen beş liraya bir tane yelek. Biraz beş elli altı. Portal bir tane yeter mi acaba? Bunları gene atalım. Hadi çıkalım.
Adam. Bot. Maximo. iki bin on bir. Ya iki bin on bir bile var ya, çok yakın bir tarihmiş gibi geliyor da. Üstünden kaç yıl geçti? on üç yıl mı geçti? Hay maşallah. Aha. Önümden halı uçuyor, dur. Benim taktiği yapalım mı yine? A F K kalma taklidi. Ulan gitti. Vay arkadaş. Aa, bir tane daha halı. Dur abi, yine A F K kalma taklidi yapacağım. Arkadaşlar yeni taktik buldum. Böyle arabayla sabit kalınca adamlar duruyor ama. Ulan bunlar samut herhalde ya. Kardeşim yani insan bir döner de gelir be. Başka yok herhalde ya. Gidebiliriz. Onlar kaldırma yerine gitti. Red Zone'a hiç girmek istemiyorum. Dur. Şöyle Red Zone'un bitmesini bekleyeceğim burada. Aa bir dakika. Şu sola drop düştü abi. Bak o drop'u alabilirim aslında. Hem belki adamlar da oraya gelir. Red Zone bitti. İnşallah güzel bir şey verir. Oo bayağı kasıyor. Geliyorlar mı acaba? Aa geldi. İniyor. Ya birader ya. Tek başına mı rushladın gerçekten? Tamam onu patlatıyorum hemen. Hop. Canı gitmiştir. Şuradan vurabilir miyim? Vallahi vurdum. Yalnız bombayı... Lan. Öldü. Lan bu adamı üç kere mi vurdum ben ya? Hala geliyor. Hayır yani oyunda da başka adam yokmuş gibi hep aynı adamı vuruyorum. <laughs> Çok saçma değil mi arkadaşlar? Şöyle hemen şu drop'u alalım. Yalnız ben güvenmiyorum. Bak bu adamın arkadaşları olabilir. Aha. Soldan sıkıyor. Hayır. Ulan nereye sıkıyorsun sen ya? Bir tane daha var. Şunu çeksem güzel olur. Oynayacağım abi. Sağdan da sıkıyorlar. Aa. Kilimi çalmadı inşallah. Direkt şu sol tepeye açılacağım. Bunları kilini almam lazım bak. Çaldırırsam sıkıntı. Zaten oyunda adam kalmamış. Aa birini baydı. Ulan benim baydığımı da baydı. Al işte bitirdi ya. Şaka gibisin mübarek. Koş yoluna bir tane daha. Bozok Spor Lo Ole mi?
Yalnız adamda A M R var arkadaşlar. Biraz tehlikeli. Koşu yoluna bir daha. Ah be. Yapacak bir şey yok. Çok uzak abi. üç yüz elli metre. İlk baştakini iyi baydık da. Şuraya bir tane ne olur ne olmaz diye sıktım. Başka adam yok herhalde bu tarafta. Aa, yakına gelmiş. Ah be, duvar bug'ı var. Bir daha deneyebilir miyim? Yok ya. Mermiyi boş harcıyoruz şu an. Tepe bug'ına gidiyor abi mermi. Abi bayağı bir sağdan açıldım. Bu arkadaşını kaldırmış mıdır sizce? Aa, kaldırmış. Geliyor. Abi görünmüyor ki adam. Kamuflajı giymiş üstüne. Alan geliyor. Alanda değilim. Ben yine var ya sağ taraftan oynayayım ya. İnşallah şu Toros'un orada adam yoktur. Burada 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 burada. Hayır. Beş tane bomba var. Hangi birinden kurtulacaksın? Allah. Abi. Hayır. Öleceğim lan. Yamyamlara bak nasıl sıkıyorlar. Yat bakayım. Al işte. Abi bir şey diyeyim mi? altı kişi var hala. Ben anlamıyorum bu adam ne de. Allah üste geldi. Tamam bir dakika, beni bilmiyor. Aşağıdakine sıkacak. Bay lan şu önümdekini. Bay aslanım. Vallahi baydı. Tamam. Bekle şu baygını çekeceğim. Bunu vurmayacağım. Lan ikisi de gitti. Hop. Sen mi ben mi he? Bir tane daha var. Yes. Baba Pro ha. Son bir kaldı arkadaşlar. Ya şurada baygını çalayım derken iki kilo de çaldırdık ya. Şaka gibi abi.
A M R mermisi varmış. Zaten son bir kişi kaldı ya. Her türlü mermimiz yetişir. Halıyla geleceğim arkadaşlar. Gördün mü? Eee zıplıyor. Neyse hadi vurmasak mı ya? Ya normalde zıplayanları vuruyorum arkadaşlar da. Belki bugün bir torpil geçebiliriz. Gel gel hadi tamam. İnşallah hainlik yapmaz arkadaşlar. Yaparsa da ben bunu win olarak sayıyorum. Vallahi bulutta ölmezdim açıkçası. Şöyle bir tümünü açayım.
Abi. Abi seviliyorsun.
Şu mikrofonu da açayım. Alo. Kardeşim. Heh.
Abi oyunun ilk başında da seni ben vurmuştum, hatırladın mı?
Efendim. Aa o sen miydin?
Bendim abi.
Vallahi adını hatırlamadım ama aynen tipini hatırladım bak.
Abi videoda mısın?
Videodayım. Var mı diyeceğim bir şey?
YouTube abone olup like atmayı unutmayın.
Adamsın. Eline sağlık. Hadi bitiriyorum. Şöyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakayım. F F W Rush. Buradan F F W Rush'a da selam olsun arkadaşlar. Oh be. Valla çok güzel maçtı. Evet arkadaşlar yirmi dört kill dört bin yüz kırk hasarlar, çok güzel maçtı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Abone olup bildirimleri tüm haline getirirseniz videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yarın on iki sıfırda tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada like'ları ve yorumları unutmayalım.